Gün doğarken, enerjinin senfonisi. Güneş doğuyor. Yeni bir gün başlıyor. Bu, deneyimleyi bekleyen bir enerji senfonisi. Gözlerinizi açarken, güneş ışığının sıcaklığını cildinizde hissedin. Doğanın uyanışının yumuşak seslerini dinleyin. Kuşlar sabah şarkılarını söylüyor. Yapraklar rüzgarda hışırdıyor. Bu kutsal bir zaman. Evrenin enerjisiyle bağlantı kurmak için kullanın. Derin nefes alın ve yaşam gücünün içinizden aktığını hissedin. Sabahın dinginliğini kucaklayın. Sadece var olmanıza izin verin. Dünya dikkatinizi istemeden önce bu sessiz anlarda bir seçeneğiniz var. Günün içine koşturacak, bir aktivite kasırgasına mı kapılacaksınız? Yoksa bu zamanı ruhunuzu beslemek ve amaç ve neşeyle dolu bir gün için niyetlerinizi belirlemek için mi kullanacaksınız? Seçim sizin. İçinizdeki güç, iç akışınızı yönlendirmek. Hepimizin içinde bir enerji var. Bu, hayatımızı şekillendirebilecek güçlü bir güç. Bu enerjiyi kullanmayı öğrendiğimizde kendi gerçekliğimizin yaratıcıları oluruz. Bolluk, neşe ve tatmin çekeriz. Bilinçli enerji yönlendirmesi, zorlamak veya çabalamakla ilgili değildir. Evrenin doğal akışıyla uyum sağlamakla ilgilidir. Zahmetsizce okyanusa doğru akan bir nehir hayal edin. Bu, enerjinin doğal halidir. Bu akışa direndiğimizde tıkanıklıklar yaratırız. Bu tıkanıklıklar stres, kaygı ve hastalık olarak ortaya çıkar. Ama akışa teslim olduğumuzda en yüksek iyiliğimize doğru zahmetsizce taşınırız. Gezegensel uyum, kozmik ritimlerle uyum sağlamak. Eski bilgelik gelenekleri bize hepimizin birbiriyle bağlantılı olduğunu öğretir. Fiziksel bedenlerimizin çok ötesine uzanan engin bir yaşam ağının parçasıyız. Ayın gelgitleri etkilediği gibi gezegenler de enerjimizi etkiler. Her gezegen benzersiz bir frekans yayar. Bu frekanslar duygularımızı, davranışlarımızı ve hatta fiziksel sağlığımızı etkiler. Her gezegenin enerjisini anlayarak kendimizi onun ritimleriyle uyumlu hale getirebiliriz. Örneğin, Güneş yaşam gücümüzü ve canlılığımızı temsil eder. Ay, duygularımızı ve sezgimizi yönetir. Mars, eylem ve kararlılıkla ilişkilendirilir. Venüs, aşkı, güzelliği ve yaratıcılığı etkiler. Bu gezegensel enerjilere uyumlanarak onların gücünden yararlanabiliriz. Nefes ve farkındalık, ruhun çıpaları. Modern yaşamın kaosunda kaybolmuş ve kopuk hissetmek kolaydır. Zihinlerimiz sonsuz düşüncelerle yarışır. Bedenlerimiz gerginlikle doludur. Huzura geri dönmeyi özleriz. Nefes çalışması ve farkındalık, bu içsel dinginliği bulmamıza yardımcı olabilecek basit ama güçlü uygulamalardır. Nefes, şu anki ana çıpamızdır. Zihniniz yarışırken nefesinizin hissine odaklanın. Havanın vücudunuza girip çıktığını hissedin. Göğsünüzün yükselişini ve inişini fark edin. Farkındalık, tüm dikkatinizi yargılamadan şu anki ana getirmekle ilgilidir. Yemek yerken her lokmanın tadını çıkarın. Yürürken ayaklarınızın altındaki zemini hissedin.
Müzik dinlerken sese tamamen kendinizi kaptırın. Topraklanma ve akış, günlük enerji için pratik adımlar. Enerjinizi topraklamak ve evrenin doğal akışıyla uyum sağlamak için bazı pratik adımlar. İlk olarak, güne minnettarlıkla başlayın. Yataktan kalkmadan önce, hayatınızdaki tüm güzellikleri takdir etmek için birkaç dakikanızı ayırın. İkinci olarak, vücudunuzu hareket ettirin. Yoga, yürüyüş veya dans olsun, her gün vücudunuzu hareket ettirmenin bir yolunu bulun. Üçüncü olarak, doğada vakit geçirin. Doğa güçlü bir şifacıdır. Parkta yürüyüşe çıkın, okyanus kenarında oturun veya sadece ayaklarınızın altındaki çimleri hissedin. Dördüncü olarak, sevdiklerinizle bağlantı kurun. Sizi yükselten ve ilham veren insanlarla çevrenizi sarın. Beşinci olarak, gün boyunca farkındalık pratiği yapın. Nefesinize, vücudunuza ve duyularınıza dikkat edin. Net niyetler belirleyin. Hayatınızda ne yaratmak istiyorsunuz? Net niyetler belirleyin ve uyumlu eylemler gerçekleştirin. İstediğiniz sonuçları görselleştirin. Görselleştirmenin gücü gerçektir. Tezahür ettirmek istediğiniz şeyin canlı bir zihinsel resmini oluşturun. Ve son olarak, artık size hizmet etmeyen şeyleri bırakın. Sizi geride tutan olumsuz düşünceleri, inançları ve kalıpları bırakın. Işığı kucaklayın, ışıltılı bir yaşama çağrı. Evren sonsuz olasılıklarla dolu. Kendinizi kozmosun enerjisiyle uyumlu hale getirdiğinizde, bu sınırsız potansiyele dokunursunuz. Unutmayın, siz güçlü bir yaratıcısınız. Gerçekliğinizi şekillendirme yeteneğine sahipsiniz. Amaç, neşe ve sevgiyle dolu bir yaşam sürmeyi seçin. İçinizdeki ışığı kucaklayın. Dünyaya parlak bir şekilde parlamasına izin verin. Ve hayatınızın büyülü bir şekilde dönüşmesini izleyin.